Konuşsana lan!
Ne oluverecek arkadaş? Sis bombası gari.
Arkadaş. O ne lan? Ben senin babanın oğlu muyum lan? Oyun mu lan bu? Defol git! Defol! elli tane barfix çekeceksin. Defol!
Emredersiniz komutanım.
Sis bombası. Terörist dolu eve girdiniz. İlk hareket şaşırtma. İkincisi perdeleme. Neyle olacak? Sis bombası. Tamam mı? Tamam mı dedim lan?
Emredersiniz komutanım.
Başla. Çıkın dışarı be, çıkın! Ne yapıyorsunuz lan siz? Manyak herifler! Çıkın dışarı, çıkın! Kör müsünüz lan siz? Sivildi lan o. Akşama Sungurlar sivil vurdu diye haberler bas bas bağıracak.
Çok komik bu ya.
Ne var lan yüzümde? Komik mi lan? Komik mi lan? Konuşsana koçum. Ne var yüzümde?
Hiçbir şey komutanım.
Hiç ha? İyi o zaman. Silah bırak. Şınav vaziyeti al. Başla.
Kaç kere komutanım?
Suratım sana komik görünmeyene kadar.
Şimir'in bu bölgede depoları var. Bu depoları alıcılara ulaşana kadar silahları gizlemek.